Yok. Bu da geçmedi beni. Rıfat! Bir tane daha maden suyu ver la.
Dur Hüseyin emmi çok içtin ya. Vallahi sabaha kadar tuvaletten çıkamayacaksın ha. Adeta böbreklere mesai yaptıracaksın dercesine.
Çok konuşma la. Çok konuşma. Zaten hep senin yüzünden oldu. Başlamadan bütün siyasi kariyerim senin yüzünden bitti.
Ben ne ördüm Hüseyin emmi ya? Sen ne ettinse kendin ettin. Hem fena mı? Ya kazansaydın he? Bütün kasabayı Umre'ye gönderebilecek miydin sanki?
Senin yüzünden sen millete o kadar vaatte bulunmayaydın ben hepinizi Umre'ye götüreceğim der miydim? Kendini de yaktın, beni de yaktın vallahi sen var ya Selami. La halbuki sırt sırta verseydik seninle böyle ben muhtar olurdum. Sen de benim yardımcım olurdun. Ne güzel yürür giderdik ya.
Yok, o şekilde olmazdı da. Ben muhtar olurdum, sen yardımcım olurdun. Yürür giderdik adeta bir terliğin iki teki gibi dercesine.
Bak hala, hala vazgeçmemişsin şu hırslarından Selami. Hala vazgeçmemişsin. Rıfat! Nerede kaldı lan bu maden suyu?
Rıfat yok kardeşim. Ne diye bana Rıfat diye bağırıp duruyorsunuz? Bizim adımızı mı unuttunuz?
Sus. Sus geberdirim bak sen şimdi. Zaten benim içim yanıyor, sus. Sen benimle maytap mı geçiyorsun ha? Hey!
Ne alakası var kardeşim? Müzik hoşuma gitti. Telefonumu melodi yaptım.
Nerede koydun?
Alo, kimsin?
Kimsin mi? Lan ben sana ne diyorum lan? Sileceğim lan onu hemen.
Kahyamın kahyası mısın kardeşim?
Konuşma. Lan sen benim müziğimin telefonunu mu çek? Şimdi ben seni...
Yel kadar adam zaten bırak elinde kalacak. Bırak sakin ol ya otur şuraya sodanı iç.
Benim telefonumu zilini çal.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, taze muhtarımız da gelmiş. Hoş geldin Aydın. Ne yapacaksın? Bizden maytap geçmeye mi geldin? Yine iki tane dörtlük yazdırıp bizi nasıl ezdiğini mi anlatacaksın yani?
Yok Hüseyin, niye sizinle eğleneyim? Ben Selami seni muhtar azası olarak yazdım. Benim yanımda aza olur musunuz?
Ne diyorsun lan sen?
Yani sen Hüseyin Emin'e beni aza mı yaptın?
Sizin için de münasipse tabii. Musa emmi de var. Hep birlikte huzur içinde çalışırız dedim. Olma mı?
Olma mı la? Olma mı hiç ya? Vallahi sen Aydın ne büyük adamsın ya.
Senin canını yerim canını.
Vallahi diyorum ya. Şş, bana bak lan. Ne duruyorsunuz la? La kaldırın omuzları alın. En büyük muhtar bizim muhtar. En büyük muhtar bizim muhtar. Kaldır kaldır. En büyük muhtar bizim muhtar. En büyük muhtar bizim muhtar.